Selam arkadaşlar. Sizinle FC Mobile falan oynayacağız. Yüzümü de göstereceğim. Devam. Dur arkadaşlar, şeye geçelim. <coughs> FC Mobile yayındayız. Birazdan gelirler. Konami mi lan bu? Ben şeyi falan da Konami yaptı. Türkiye tabii ki de. Made in Ohio kanka. Yayın bir yarım saat olduğunda göstereceğim. Sen Bertu'ydun değil mi? Tamam mı kanka? Tamam. Türkiye ileri onayla. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. FC Mobile falan oynuyoruz. Yüzümüzü de göstereceğim.
3 dakikadır yayındayız. İndireceğiz mi illa? İndirelim bakalım. Hızlı iniyorum zaten. Ben de yavaş sanmıştım. Aslında iki de açacaktım da bu annemler telefonu alacak. Çabuk açacağım. Bertu Medina Hay, yani istersen arkadaşlarını falan da çağırabilirsin. Başka takım. Arkadaşlar hangi takım seçeyim? Real Madrid seçeceğim zaten. Adımı Real Madrid yaptım. Seçmezsem olmaz. Şimdi buradan 2 saat Real Madrid arayacağız. Yani bir dakika gider. Like atıp abone olursanız sevinirim. Biliyorum. Real Madrid nerede? İlla doğru düzgün bakacağım. Canım bakmak bile istemiyor. Oğlum Real Madrid yoksa ben FC Barcelona mı seçeceğim? İsimle bu yakışmaz ki. Süper Lig mi? Süper Lig mi seçeyim? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Real Madrid hangi şeyde bilen var mı? Hiçbirinde çıkmadı. İspanya Ligi'nde FC Barcelona varsa Real Madrid'de olması lazım. Seçiyorum FC Barcelona'yı.
Ben bunu biliyorum. Barça bu. Selam. VC adam. Ortalara doğru göstereceğim. Topluluk atacağım. Hoş geldin bir de kanka. Bugün futbol falan vesaire yapıyoruz. Oyunun sesini kıstım, sesim çıkmıyor sadece. Şöyle Süper Lig'de başlayalım mı lan? Benim ligim mi var? Aha, başka takım seçeceğim. Avrupa tabii ki de. Dur lan. Asya Okyanusu seçeceğim. Lan Kore Ligi mi var? Aha. Arkadaşlar, şeyin nerede olduğunu bilen var mı? Yani Madrid'in. Inter Miami'de seçebilirim. Şaka şaka, ben Süper Lig'de devam edeyim. Avrupa. Ne, yeni oyuncular mı tutuldu? Aa, Made in Ohio bu e-futbol. FC Mobile'e sonra geçeceğiz. Takıma bakalım lan. Noob mu? Haklıyım, noob. Şöyle ilk sezon maçımıza girelim. Maç. Peki. Gelin belki sizle de VS falan atarız. Abi biraz olsun bir buçuk saat, bir saat kaç dakika var lan? Bir saat 20 dakika sonra kapatırım. Sesini açayım mı? Sesim çıkmıyorsa açmayacağım. Söyleyin. Ona göre şey yapayım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Lan. 3 kişi olmuşuz.
Kanka ilerilere doğru açacağım. Şey görünmüyor lan. Bunun neden olduğunu bilen var mı? Sizde görünüyor mu arkadaşlar? Bende görünmüyor. Hiçbir şey görünmüyor hem de bende. Şu an şu tuşları karıştırıyorsam özür dilerim. FC'ye geçeceğim ya. Olmuyor bunda. Şu da şeyi karıştırıyorum değil mi arkadaşlar? Oha! Arkadaşlar. Ben şu şeye nasıl bakacağım? Şöyle bir durdurayım. Durdur. Oynanış ayarlara. Gözükmüyor oğlum, gözükmüyor. Bu da gole giriyormuş. Şeyleri karıştırıyorum ben. Oğlum gözükmüyor hiçbir şey. Nedenini bilen var mı lan? Nedenini bilen varsa bir gizem alır mı be? Yoksa şeye geçeceğim de. FC Mobile'e. Hiçbir şey gözükmüyor. Pas mı bu? Şutmuş. Kimse yorum yazmıyor lan. Yayın mı dondu yoksa bir şey mi oldu bak. Ona göre bakacağım. Bir şey mi oldu? Şöyle şunu çıkayım. Futbola gir. Arkadaşlar 4 kişi var gözüküyor. Yok, oynamıyorum.
Ne oldu lan? Devam. Oğlum sen bağlanmadın mı? Tuşlar gözükmüyor zaten. Tekrar baştan sıfır sıfır. Parça diye koyalım ismini. Kanka ben öylesine gösterdim. Göstereceğim ya zaten. Göstermek için açtım yayını. Bir sorun var herhalde arkadaşlar. Tekrar birlik maçı yapalım. Hayır. Ayarlar yok mu lan oyunda? Arkadaşlar oyunda ayarlar var mı? Hiç ayarlar bölümü yok. Yoksa ben PC'ye geçiyorum valla. PC Mobile. Etkinlikleri de açamıyorum. Dünya Kupası falan olsaydı oynayabiliyordum. Yapacağım.
Mikro Efsaneler listesinde mi devam edeyim? Yok yok yok. Çık. Şuna devam etmek istiyorum. Moderatörlük. Oğlum yok mu lan ben şey yapabileceğim şey? Maçın nasıl yapılıyor bilen var mı? Ben hiçbir şey yapamıyorum çünkü. Siyasi dersleri uzman. Nerede lan o? Siyasi dersleri orta seviye. Canlı etkinlikte. Bir maçta 3 gol. Şu maça gidelim o zaman, onda bir 3 gol atalım. Şöyle. Oğlum oynayıp şey yok. Ben turnuvalara katılmak istiyorum. Hadi bakalım. Ha bak bu gözüküyor. Çok da kolay. Arkamda adamlar olmasına rağmen. Şurada var mı lan? Şurada çekeyim bir tane. Ananı. 3'te giderim bu arada. Dikkatli olmalıyım. Mimi kue mama. Kemi mama. Hemi kue. İlk şey gitti. Ondan öyle iyi bir şey vermiyor. Kaka. Bura. Arkadaşlar sadece Made in Ohio mu var? Başka kim yok mu? Bir de bilgisayar adam yazmış. Başka kimse yazmamış. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelenler için. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Yeni gelenler. Tüh, nereye gitti lan o?
Abi. Bu ne lan? Bunlar nasıl şut çekiliyor? Abi. Şut çekilmiyor lan bunda. Yeniden deneyeceğiz tabii ki de. Şut çekmeyi başlayacağım ben. Bak bak. Gördünüz mü? Böyle şey deyip duruyor. Biraz uzaktan çekeceğiz herhalde. Şöyle. Bak işte oraya gidiyor. Öyle. Bak bak şimdi olacak. Lan nereye gitti? Lan bak az önce oradaydı, bozdu oyun ya. Bak. Oyun benim sinirimi bozuyorsun. Bak. Oyunun hatasını. Lan.